Evet, bugün turna avı, balıkta turna avı için Kapulukaya Barajı'na doğru gidiyoruz. Bugün üç dört beş kiloluk turnalar çıkartmaya çalışacağız. Biraz sonra suyun yanında canlı yayını. Yayın çıkıyor burada.
Çıkar.
Yayında çıkar ama biz turnaya geldik.
Su su.
Evet, Kapulukaya'da turna için müsait bir yer bulmaya çalışacağız.
Orta o zaman şu he?
Biraz bakalım mekana. Şu yavruları çıkartmayayım dursun. Evet. Gümüşlerimizi de getirdik. Böyle canlı gümüş olması lazım da bunların da ölmüş mü Dursun, ne yapmış bunlar?
Şimdi canlanacak abi onlar suya koyunca.
Öyle mi? Suya koyunca canlanacak mı?
İnşallah.
Evet, turna için bunları kullanacağız. Çekeyim. Hadi bakayım. Koy şu şeyleri. Gümüşler içine. Balıklarımız yaşasın.
Şunudur belki.
Evet. Etimizi de koyalım şöyle. Yine de şöyle. Mantarımızı atalım. Kuzu, kuzu pişiyor.
Özel av yemi arkadaşlar. Mantarları parçalamadık ki kendi kendine parçalansın. O kadar lüksümüz yok, dağın başındayız. Ver hocam tuzu. Kekiği, biberi.
Buyur usta.
Dök ondan kekik biber. Salla şöyle, salla salla salla. Kapat kapağını, rahat ol. Aa, ver coşkuyu.
Tamam tamam lan şöyle bir
Evet. At tuzu da. Evet arkadaşlar, bundan sonrası afiyet olsun diyelim. on beş dakika sonra bu mantarlar iyice yumuşar. Yeme faslına geçebiliriz. Evet, Dursun'umuzun balığı geliyor. Hay maşallah vay. Yavaş koçum.
Ota girdi la.
Çek çek yavaş. Gelir o, gelir. Yavaş, sakin. Gel bu tarafa gel istersen. Gel bana doğru gel.
Dursun ottan çıkar, ottan çıkar.
Mehmet sen çizmez hafif gir istersen suya.
Ota girdi ya lan. Gel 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 gel. Dursun gel. Bana bak. Dursun balık güzel balık. Dursun kaçırma balık. Buraya söyleyeyim sana.
Yavaş. Getir bakayım. Vay maşallah vay.
Bir bak, bir bak, bir bak.
<laughs>
Öyle oynamaya.
Yan çevir bakayım. Ha öyle.
Oktay, Oktay'ımı bir at canını yerim. Oktay bu senin kardeş. Neredesin?
Evet beyler, ilk turnamızı aldık. Var mı elli santim fazla?
Fazla abi, yirmi beş.
Fazla altmış beş santim.
yetmiş santim.
yetmiş santim.
yetmiş santim.
Evet, ustalar ilk turnasını aldı.
Oktay bu senin.
Nasıl geziyor bunu görüyor musun?
Hadi bakalım.
O mu aldı?
Rastgele.
Ya.
Biz de şu yemeğimizin başına geçelim. Yemeğe yakmayalım arkadaşlar. Vay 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 vay. Açılışı yaptık. Bir karıştıralım. Bir daha gidelim başına. Nereden almış?
Komple yutmuş. Komple yutmuş kardeş. Dur, dursun ben açayım. Öyle şey yapamam.
Yan keski getirdiydim ben.
Var mı?
Ben şurada bir
Balık nerede? Canlı balığımız gitmiş.
yuttu onu.
Lan balığımızı da yutmuşum be.
Gözükmüyor.
Nerede lan Dursun?
Yavaş. Sakin aslanım. Sakin.
Dursun?
Efendim.
Zıplasan da hoplasan da bizdesin bugün.
Keski nerede?
Orada bir yerde çantanın yanında.
Gördüm gördüm.
Evet. Baramış.
Kes. Oğlum kesersen niye oraya ben, ben sana bekle diyorum.
Yavaş.
Allah Allah. Dur. Tut şunu.
Yavaş. Elinizi kesmeyin.
Bekle diyorum sen. Sen acemi değilsin. Sen biliyorsun bu balığın şeyini.
Dişleri de çok sert. Kesiyor aman diyeyim. Aç ağzını.
Hı. Al keski elini. Vur la kafaya bir.
Elinizi kesmeyin. Ver bakayım keskiyi bana.
Al. Hadi ortak ben tuttum. Sağlam tuttum.
Maşallah bu da. Nasıl girmiş arkadaş ya bu nasıl bir
Büyük balık yutmuş kardeş. Yutmuş büyük balık.
yutmuş daha bir tane nereye girmiş baksana.
üç kilo var, üç kilo.
Elimi parçalayacak.
Yavaş bir dakika. Acele etme, acele etme, dur.
Alamadım ki.
Yerini göremedin, yerini gör.
Yerini gördüm gördüm de.
Gördün mü?
Tut bak şöyle çekeyim tamam. Al.
Yeş- Orada yeşillik vardı abi benim getirdiğim.
Hadi rastgele bakalım.
Ha, şu yeşillik nerede? Abi.
Ortak yemeğe yakma ortak.
Balığımızı yemeğe yakmayalım.
Yemek yanıyor. O da anası çağırınca, öptürünce acele.
Balığa düştük, yemeğe yakacağız arkadaşlar. Karıştır. Evet. Turnaya devam edeceğiz. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar. Akşam oldu, güneş battı. Halen bir gelişme yok. Çadırları da kurduk şöyle arkadaşlarla. Evet Dursun Bey, nasıl olacak durumlar? Gelir mi sabaha karşı?
Bugün akşam oldu. Bir tane balıkla kapatacağız bugünü inşallah. Bu saatten sonra zor zaba, zabağa bekleyeceğiz sabah.
Evet. Bu arada dağda kalmış arabalar da arabanın tekerlek patlak gidiyor.
Selamünaleyküm.
Selam.
Pompa yok değil mi?
Pompa yok abi. Devam et. İleride köyden bulursun. Bu da bir balıkçı gelmiş bizim gibi böyle teker patlamış. Patlak tekerde gidiyor. Janta gidiyor. Evet. Mehmet Bey sen ne diyorsun bu duruma? Balık işine?
Dayı, ha balık işine mi? Nasip olursa şimdi yağmur yağacak. Bir yarım saat, bir saate kadar.
Evet.
Sabah yatacak. Sabah nasip olursa üç beş parça daha alırız.
Evet. Akşam bayağı gecikti artık. Çadıra gireriz yağmur yağarsa ne yapalım? Balığımız da bir tane var şurada zaten bekliyor. Gümüşleri sabaha kadar yaşarsa sabah ezanından sonra full artı full devam. Evet. Gümüşlere bakalım. Gümüşlerimiz yaşıyor mu? Evet, gümüşlerimiz yaşıyor. Balığımıza bakalım ne alemde.
Turnamız da. Ay vay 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 maşallah maşallah. Ağza bak ağza keratanın. Bunun ağzı çok tehlikelidir. Oo, dişleri görüyorsunuz vallahi öttürür. Sakin oğlum, sakin. Evet, turnamız geldi ama havada kararıyor yavaş yavaş. Öyle bakalım oltamız ne alemde. Şu anda vuran yok. Bir yerden de yağmur geliyor. Neyse, hadi bakalım rastgele. Evet, bir de gece modunumuzu çekelim bakalım ne alemde. Aşırı. Evet, sabah oldu. Turnalar çalışmaya başladı ama tek tük gelen yok.
Canlı iyi iyi. Gerek yok. Tam şu kamışın ucuna doğru bir at hadi koçum bakayım.
Canlı gümüşü taktık, tekrar atıyoruz. Kamışların oraya doğru.
Yanlış attı işte ortak.
İyi iyi yeri fena değil.
Fena değil. Gümüş oraya gitti. Olta nerede? <laughs> Fena değil.
Gümüşümüz çıktı. Mehmet Usta tak bakalım bir canlı.
Bakacağız bir saniye. Şuraya gel. Burada biraz tehlikeli. Sol elde ben işlem yapamıyorum.
Canlı gümüşümüzü tak bakalım, nasıl takıyorsun görelim. Ama sakin.
Sakin.
Sakin oğlum, sakin. Turna bekliyor seni, sakin.
Sakin. Ee, şurada hopla. Arkadaşlar şöyle gümüşümüzü
Tak bakayım abi. Evet. Sırtından geçirdi ustamız. Çevirdi.
şimdi şurada hemen uygulamalı görebilir nasıl suda hareket yaptığını. Bir bak bir bak bir bak, kurşun musun <laughs> mübarek kurşun.
Evet. Hadi bakayım Dursun Usta.
Allah ortada geldi.
Bir de şunu şey yap bakayım. Mehmet.
He? He.
Köpek balıklar nerede bizim?
Malı mı?
Oo, yatıyorlar vallahi. Bir kıpırdat bakayım şunlar ne alemdeler. Şuna bak şuna şuna şuna. Turnam gökyüzünde diyor. Bu da yeryüzünde işte, suyun içinde.
Bir bak bir bak nasıl oynuyorlar bir bak.
Kaldır bakayım biraz daha. Oo, bak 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 bak.
Bak. İpi kesiyorlar Dursun. Farkında mısın? Gel gel. Bir bak bir bak.
Oo, bak bu bir gün daha dursa ipi keser atar gider bunlara. Doğru söylüyorsun.
Vallahi keser. Şuna bir şey bulalım. Bir te
Yok çek, e, dişleri çok sert, şey yapmıyor hayvan.
telmel bulalım. Dursun. Vallahi öğleye kadar bunları götürür, ben sana söyleyeyim.
Evet hadi bakalım.
Ver.
Diğerini bekliyoruz.
Ha nerede?
Sar biraz.
Atacak elinde dursun. Şuna bir şey getir.
Ay vay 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 vay.
Kesiyor kardeş bir şey balık büyük.
Evet. Şeyi hayvan ipi kesiyor vallahi. Şuna bak. altmış yetmiş santimlik bir turnamız. İki tane.
Çırpındırma. Ortak çırpındırma.
Tabi ipi kesmesi için biraz uğraşması lazım. Hadi bakalım.
Kesmiş.
Üçüncüyü bekliyoruz.